Sen onurluydun Türkiye'nin şimdiki gençler senin nefrini yıkılmaz kalsın devrim. Sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere. Korkuyor kalanlar, korkuturlar, destekliyorsun işçiler memurlar. Hep anıyorsun ey yoldaşlar, ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Ağla sevgili yurdum, Şubat 1994. Söz müzik Tuncay Akdoğan, soprano vokal Şermin Öner. Ağla sevgili yurdum. Güneşin altında donan bir çiçek gibi, kar altında alev ateş yanan bir kuş gibi, denizler ortasında çöle düşmüş bir ülkesin. Ağla sevgili yurdum ağla. Tohumsuz bir toprak ışıksız yaprak gibi, tohumsuz bir toprak ışıksız yaprak gibi, sazımdan dökülen acı türküler gibi, aşkım sevgim ve hüzünlü yoldaşlarım gibi. Ağla sevgili yurdum ağla. Bilirim her karanlık aydınlığa çıkmaz, toprağında gözlerimin ırmağı kurumaz, seni kör sevdalarla ateşlere yakan olmaz. Ağla sevgili yurdum ağla. Nasırlı taş yüreklerin kör sevdasına, özgürlük adına yattığın sınaklara, sevgilere öfkeyle sarılan çocuklarla ağla, çocuklarına ağla sevgili yurdum ağla. Gün gelir dört yanı nefrete boğulursa, güllerin güllerin dağların ayrılırsa, aşkımız sevgimiz seni yalnız bırakırsa, ağla sevgili yurdum ağla. Loy loy loy. Mayıs 91. Ağla sevgili yurdum ağla. Şubat 1994. Loy loy Mayıs 91. Mayıs 1991. Söz müzik Tuncay Akdeniz. Orkestrasyon Grup Kızılırmak. Önce insanı sevdim, önce insanı sevdim, sevgiye inandım. Sonra paylaşımları, yoldaşlıkları filan. Koştum koştum, kavgada seni buldum. Başım yıldızlarda, sesin sonsuz çığlık loy loy loy. Başın yıldızlarda, sesin sonsuz çığlık loy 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 loy. Düştüm bir kara buluta, güldün bulutum dağıldı. Dağlarda yalnızlığımda, gülüşün sonsuz paylaşımdı. Elini tutsam çoğalırdım, elini tutsan, elimi tutsan çoğalırdık loy loy loy. Dudaklarım bahar balı, göğsünde gül sıcağı, alanlarda sesin devrim devrim. Haydi savur saçlarını rüzgara loy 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 loy. Tenim canım gülüm gülüm, gün güne kavuşur gülüm. Ten cana ben sana gülüm. Bu dağlar sokaklar gülüm. Ülkem halkım özgürlüğe kavuşur loy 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 loy. Loy loy loy.